Giden yere onun kontrolü.
Vallahi eylem yapıyor. Söke söke atıyor. Evet. Cam olur mu? Hastaya bırak. Yoo. Baktım keyfi. Ha bunu demleyeyim de. İkinci alım isterim. Ateş var ya ateş.
Sevgili izleyenlerim, müzenin bahçesindeyiz. Yöresel ürün için yapılan dükkanlarımız tamamlandı sayılır. Taban döşemesi devam ediyor. Güzel bir işçilikle geldi. Çift kat taş şey yaptı. Bu kaplama diyemeyiz biz buna. Kaplama diyemeyiz. Dışlar bu şekilde oldu. İçler ise farklı taştan e, yapıldı. Gerçekten ustalık bir numara. Ustalık bir numara. Bakalım üstü lambiri mi kaplanacak, nasıl yapılacak e, ben de bilmiyorum. Gerçekten güzel oldu. Dışa beyaz taş, içeriye de iki sefer duvarlar yapıldı. İçeriye de kara taştan, Bayburt tabiriyle kara taştan yapıldı işte. Çift kat ne yaptı? Tuğladan, şey taştan meydana geldi.
Çek bak metreyi. Hayırlısı Allah'tan. Hayırlısı Allah'tan en büyük dükkanı ölçüyorsun ha. En büyük dükkanı ölçüyorsun. Onu hatırlatıyorum. Yanlış mı dedim? Üstü kiremit yapıldı. Dediğimiz gibi duvarlar gerçekten çok güzel. Nostalji, işçilik çok güzel. Evet. İşçiliğin güzeli yapıldı. Gerçekten güzel yapıldı.